Sunacığım, önce DNA testinin sonuçları gelseydi. Sen görüşmek için bu kadar acele etmeseydin.
Torunuma çok benziyor. Ay, bu sefer onu bulduğumu düşünüyorum Orhan. Geldi mi? Şu anda burada mı?
Evet, burada. Buyurun.
Beni hatırladın mı İnci?
4 yaşımdaymışım yetimhane bahçesine bırakıldığımda. Hatıralarım o kadar silik ki. Ne nereden geldiğimi, ne doğum tarihimi, hiçbir şey hatırlamıyorum.
15 yıldır senin gibi birçok kız geldi. Hiç vazgeçmedi. Keşke hepiniz torunum olsanız. Hepinizi alsam yanıma, sevsem, ilgilensem. Ama ben inşallah torunumsundur. Bak, bu fotoğraftaki benim oğlum Faruk. Bu da kızım Yeliz. Kızım kadar sevdim ben gelinimi. Sana bir şey hatırlatıyor mu bu fotoğraf?
Çok mutlular. İnşallah fotoğraftaki bu çocuk benimdir.
Bu da benim biricik torunum İnci. Kaçırıldığında 4 yaşındaydı daha. Ama şimdi senden yaşıt. Hangi yemekleri seversin?
Bilmem. Pek yemek seçmem ben. Öyle bir seçeneğim de olmadı zaten.
İstersen bütün yemeklerin birlikte tadına bakarız. Hangisini sevdiğini keşfederiz. Ne dersin?
Olur.
Bak şu fotoğrafa. Hani sana bisiklet almıştım, hatırladın mı? Nasıl düşmüştün oradan, nasıl ağlamıştın? Bu fotoğraflara, bu eve bana dikkatlice bak ne olur. Hiçbir şey anımsamıyor musun?
Her şey o kadar silik ki. İçimde kocaman bir boşluk var. Hayal meyal hatırladığım küçük şeyler. Doğru mu değil mi onu bile bilmiyorum.
Hadi gel. O zaman odana çıkalım. Görünce hatırlarsın belki. Benim odamın tam karşısında. Her sabah senin gürültünle uyanırdım, hatırladın mı?
Suna Hanım, biraz görüşebilir miyiz?
DNA sonuçları geldi. Bu kızın da torunun olma ihtimali yokmuş. Söyledim ben sana. Acele etme onu tanımak için dedim.
Ne olurdu yalan söyleseydin Orhan. Bu o deseydin. Kızın bütün ihtiyaçları karşılansın. Benim gibi onun da umutları kırıldı.
Suna!
Günaydın. Börek yaptım sensiz bu. Ay ne oluyor be?
Misafirim var, uyuyor.
Ay kusura bakma ben de böyle çat kapı geliverdim. Ay sensiz boğazımdan geçmedi, ne yapayım? Al sen bunu o zaman.
Yok be ablam, ne kusuru. Kaç ay oldu kiranı ödeyemiyorum. Sen hala beni besliyorsun.
Oğlum ne olacak, ödenir. Bu ay ödersin. Hadi sen misafirinle ilgilen.
Abla. Şey diyeceğim. Ya ben gene işten kovuldum.
Ay Cemal. Ya bu kaçıncı? Ay sen de kovulmalara doymadın ha.
Ne yapayım abla ya? Tutamadım gene çenemi.
Olsun. Sen doğru bildiğini yapıyor musun? Önemli olan o. Gerisini boş ver.
Ama öyle olur mu abla? Kaç aylık kira, gözünü seveyim ya.
Aa, sus bakayım ama.
Ha? Ama...
Hı? Sen boş ver bunları. Yemene bak.
Of harikaymış ha.
Kira mira bunlar hallolur oğlum.
Ya abla öyle olur mu? Sen kirayla geçiniyorsun sonuçta. Kıymalı mı bu?
Ha, ıspanaklı da var.
Hmm.
Ya Cemal zaten verdikleri 3 kuruş paraydı. Onu da sallayıp duruyorlardı.
Benim gibi işte. Ben de senin kirayı öyle sallayıp sallayıp duruyorum.
Aa, vallahi bak şu elindeki tabakla ağzının ortasına vuruvereceğim şimdi ha. İdare ederiz Cemal'cim 2 ay.
Ablaların kralı. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum ki.
Ah be Cemal. Ya asıl biz senin hakkını nasıl ödeyeceğiz oğlum?
Abla. Bir dur vallahi boğulacağım ya.
Su iç.
Hı.
Aa, arkadaşın saçlı. Kız mı bu?
Hı. Kız. Kız da yani öyle kız değil yani.
Ayol onu anladık. Yoksa kanepede ne işi var değil mi? İş yerinden mi bu? Ha? Seni teselliye mi geldi yoksa?
Yok be abla. Parkta karşılaştık. Pat diye düşüp bayıldı.
Aa.
Hı.
Hastane falan derken 2 gündür sokakta kaldığını öğrendim.
Ah benim yufka yürekliyim. Öyle hemen tutup eve getirilir mi? Ya yalan söylüyorsa?
Hiç sanmıyorum. Dünkü halini bir görseydin öyle çaresizdi ki anlatamam sana.
Gece boğazını keserse görürsün çaresizi.
Yok be abla. Eli yüzü öyle düzgün ki. İyi bir aile kızına benziyor da çözemedim. Bugün işte hastaneden tahlil sonuçlarını alacağız. Umarım bir şey yoktur.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Kıyamam. Baksana şuna ne güzel uyuyor.
Acıma yetime. Ay kimin nesi kimin fesi yani?
Sonuçlar temiz çıktı Cemal'im.
Oh.
Biraz kansızlık var ama çok da önemli değil. İyi beslendiğinde hiçbir şeycik kalmaz.
İyi bari. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol kardeşim.
Rica ederim. Seninle de bilahare konuşacağız. Çok geçmiş olsun. Benim şimdi önemli bir hastamla ilgilenmem gerek.
Tabii tabii sen bak işine.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoş geldiniz Bülent Bey. Siz de hoş geldiniz Handan Hanım.
Nedir durumlar Hamit?
Bugün yeni bir kız getirmişler. Ama DNA sonuçları olumsuz çıkmış. Suna Hanım'ın da sinirleri bu gerginliğe dayanamamış. Merdivenin başında bayılınca da olanlar olmuş.
Ah korkunç.
Birkaç ezik de atlatmış. Şimdi durumları iyi.
Kim var peki yanında?
Orhan Bey.
Tabii ki Orhan. Başka kim olabilirdi ki? Hadi gidelim.
Buyurun.
Galiba artık takatim kalmadı Orhan.
Dile kolay Sunacığım. Tam 14 sene gece gündüz onu düşündün. Ama artık onu düşünmekten, aramaktan, ona inanmaktan vazgeçsen diyorum.
Elimde değil. Onu düşünmekten vazgeçemiyorum. İçimdeki bu acı, bu huzursuzluk ancak ben öldüğüm zaman bitecek.
Ölmek mi? Seni üzmek istemiyorum ama senelerce o vaat ettiğin ödül paraları, kapına kadar getirilen kızlar.
Ne demek istiyorsun?
Bak Suna, ben senin kadim dostunum. Eğer İnci yaşasaydı bugüne kadar ortaya çıkmaz mıydı?
Pardon, müsait miydiniz?
Aa, buyurun Bülent Bey, buyurun.
Suna Hanım, çok korkuttunuz bizi ama. Ne olur artık kendinizi üzmeyin. Size bir şey olursa biz ne yaparız?
Haberi duyunca herkes çok üzüldü.
Abartılacak bir şey yok. Bayılmışım. Sadece bir iki çizik, o kadar.
Peki bütün tetkikler yapıldı mı?
Tabii tabii, hepsi yapıldı.
İyisiniz değil mi?
İyi, iyi.
Her zaman söylerim. Suna Hanım her ne olursa olsun hep dimdik ayaktadır. Onun kadar güçlü olabilmek herkesin harcı değildir.
Affedersiniz. Bazı kontroller için sizleri dışarıya alabilir miyiz acaba?
Tabii tabii doktor bey. Büyük geçmiş olsun efendim.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Orhan Beyciğim, bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen çekinmeyin. Hatta isterseniz Hamit'i de bırakabilirim.
Sanırım gerek kalmayacak. Ben ilgilenirim. Herhangi bir durum olursa mutlaka size haberdar ederim.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.